Carparkink oynuyoruz bugün, merhaba. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ee, şimdi gidiyoruz. Arabamı falan tanıtacağım böyle. Kral baba falan yazıyor. Boş bırakmadım. Dur dışarı çıkınca daha iyi görünüyor. Dışarı çıkalım da. Hı, gördünüz mü? Böyle baba fa baba baba piro falan yazıyor. Bir yerini boş falan bırakmadım. F B I arabası gibi yaptım. F B I open rock. Allah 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 Allah. Arabamın üç yüz yirmi dörde basıyor arkadaşlar. Drift çakalım mı? O zaman hemen çakalım da. Drift modu kardeş. Bana Allah. Kim beni götürmedi lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan. Kardeşim bir çakılır mısın kardeşim? Ay var olmuş ya. Yapmışlar. Neymiş? Yok. Diyen bir kişi vardı ya böyle aynı. Diyen vardı ya öyle. Hatırlayanlar varsa. Allah Allah, araba yük yapmış. Çirkin arabada. Kardeş. Arkası çok çirkin adam gerçek şey Peugeot resmi yapmış. Şuna bak. Hadi var mı? Nasıl oynanıyor? Nasıl oynanıyor meşgul? Meşgul meşgul olamazsın. Hadi hadi Allah! Yok yok yok. Evet. Ya şu şekilde gösterebilirim size. Gösterirsen Allah'ım yarabbim sen Beni götür, beni götür. Be beni götür. Beni götür.
Yeter lan. Bas baba geliyor. Ne oluyor oğlum orada? Ne oluyor? Bu ne? Abi? Ben ne, ne oluyor? Dur bir dakika. Ben biraz istiyorum. Benim ah. Ah. Uy. Oha, oyun kasmaya bak. Yuh. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oha, oyun kasıyor. Oha, oha, oyun çok kasıyor. Tamam yeter. Oh. Abicim çok. Lastiğin sıcaklığa baksana. Kıpkırmızı olmak üzere. De ben bir şey yapacağım. Renk düzeltme mi? Ne? Bu ne? Çok garip. Olma. Ne? Bence çok garip. Hiçbir bok anlamatsam da ee, gram şey anlamadım. Anlamadım. Ee, lastik ses seviyesi mi? Ses seviyesi, ambiyans ses seviyesi. Abi arayüzü düzen düzenle lan. Heh. Aradığım şey bu. Dur. Sen burada ol.
Tamam. Tamam. Şöyle yapsam daha güzel olmaz mı? Dur. Bir şuraya koysam. Bence mükemmel. Bence de çok güzel ya. Vatadı Allah. Vatadı. beş yüz çıkacak mı? altı yüz falan oldu, yedi yüz. yüz yirmi dört yüz geçecek galiba. dokuz yüz yirmi dört. Evet. Uy, şa. Abicim. Güzel abicim. Seni seviyorum abicim. Abicim bak. Durur, durur musun? Durur musun? Da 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 da. Darmoz şeyi gibi. Da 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 da. Gel lan buraya. Ben o arabayı tabii geçerim. Da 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 da. Kim lan o? Hangi gerizekalı yazdı lan onu? Bas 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 bas.
Evet arkadaşlar, videomuzu az kaldı. Bir dakika kal. Oğlum ya bak. Evet arkadaşlar, bir dakika kaldı. Tekrar söyleyeyim ki e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Her zaman gibi. Artık dak saniyeler kaldı arkadaşlar bitmesine. Çok az kaldı. Bak benim araba her zaman ben yürürken uçar. Zınk diye havaya uçmaya başlar. Evet arkadaşlar. Evet, on dakika olmuş arkadaşlar. O zaman videomuzda birazdan ya yavaştan videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın tekrar. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada bunu videoyu, e, videoyu kapat. Bunu da bunun için yaptım.